Piyasa Açılıyor programından herkese merhaba. Her hafta olduğu gibi Doktor Tuğberk Çitilci ile beraber piyasalar açılmadan önce piyasaların nabzını tutuyoruz. Bu hafta neler konuşulacak, gündemimizde neler var bunları tartışıyoruz. Bu haftanın üç gelişmesine bakacak olursak mutlaka bilmemiz gereken, sanıyorum yarın hepimizin, dünyanın gözü kulağı Rusya'da olacak. Putin'in açıklamaları var. Putin ne söyleyecek? Savaşla ilgili ne mesaj verecek ve bundan sonrasına dair Rusya'nın pozisyonu, stratejisi için bir mesaj verecek mi? Tabii piyasaları da etkiliyor olacak değil mi bu?
Kesinlikle Rusya'da Putin konuşacak. Özellikle Putin'in Rusya-Ukrayna savaşındaki durum nedir? Strateji ne olacak? Çünkü son dönemde özellikle haber akışlarına baktığımızda sanki Rusya-Ukrayna arasında bir savaş yok. Ateşkes ilan edildi. Her şey güllük gülistanlık bir e, modda devam ediyor. Ama işin gerçeği öyle değil. Şimdi bunu bunun ekonomiyle olan alakası nedir? Tedarik zincirleri. Çünkü Rusya ile Ukrayna arasındaki bu savaş devam ettiği sürece emtia tarafında yukarı yönlü fiyat devam edecek. Arz yönlü şokları destekleyecek. Tedarik şoklarını devreye alacak. Tedarik şokları biz dahil olmak üzere A'dan Z'ye tüm merkez bankalarını, ülkelerini etkileyecek. Fed bile e, tedarik zincirleri konusunda ne kadar rahatsız olduğunu hem Powell tarafında hem de üyeler tarafında açıklıyor, ilan ediyor. Dolayısıyla bu savaş devam ettiği sürece emtia tarafında ve tedarik zinciri tarafında dünyaya şoklar gelmeye devam edecek. Enflasyon yükseldiği sürece bu e, Rusya-Ukrayna savaşı kaynaklı olarak biz sürekli merkez bankalarında faiz artışı gelir mi, gelmez mi? Fed elli ile mi devam edecek, yetmiş beş ile mi devam edecek veya bu tedarik zincirleri enflasyonu yukarı yönlü tetiklerken stagflasyona, durgunluğa, az harcamaya, adına ne denirse densin, buna neden olacak mı olmayacak mı? Bu gündem ön planda olacak. Dolayısıyla Putin'in açıklamaları bu haftanın en kritik gelişmesi olacak.
Peki buradan Türkiye'ye uzanalım istiyorum. Türkiye'de enflasyon verileri açıklandı. Geçen hafta beklentileri konuşmuştuk. Resmi veriler yüzde yetmişe gelmiş durumda.
Evet.
Bundan sonra nereye gidebilir? Yaz aylarında bizi ne bekliyor?
Merkez Bankası'nın oyun planında enflasyon nerede duruyor? Hiçbir yerde durmuyor. Büyüme öncelik. Büyüme enflasyon tarafında değil. Şimdi enflasyon altmış dokuz nokta doksan yedi. Sihirli bir rakam. yüzde yetmiş seviyesinde. Şimdi geçen yayında bahsettiğim gibi ortalama yüzde üç, yüzde beş bir enflasyon şoku yemeye devam edeceğiz.
Ortalama en iyimser senaryo, yani kötünün iyimserinde yüzde üç ile devam ettiğiniz zaman da işte Temmuz-Ağustos döneminde yüzde seksen beş seksen altılık yıllık bir enflasyon ve e, iki bin üç, iki bin üç yılından beri e, enflasyon hesaplamasındaki gerçek endeks dört hanelere çıkmış olacak. Bu iki bin üç yılından beri, yani datanın hesaplanmaya başladığından beri e, gördüğümüz, görebileceğimiz bir unsur değil. Tabii Temmuz-Ağustos'ta o e, seksen beş seksen altı bandında gerçekten zirve devreye girmiş olacak mı? Orada yine bir soru işareti var. Neden soru işareti var? Çünkü biz bu enflasyona göreceli sakin bir patikada devam eden dolar Türk lirasıyla geldik. Şimdi dolar Türk lirasında yüzde üç, yüzde bir ile yüzde üç arasında kontrol edilebilir, yönetilebilir bir şekilde değer kaybına izin verilmesi gerekiyor. İşte ihracat faktörü için deyin, kur korumalı mevduat için deyin. E bu devam ettiği zaman da kur sakinken, bu enflasyon şoku geliyorken bir de üzerine Fed kaynaklı, tedarik zinciri kaynaklı, iç faktörler kaynaklı enflasyon tetikleyici devre, unsurlar devreye girdiği zaman da e, o zaman da seksen beş seksen altı Temmuz-Ağustos döneminde çok şaşırtıcı olmayacak ve hatta üzerine çıkma potansiyeli bulunuyor. Şimdi biz e, yakın zamanda talep e, kaynaklı enflasyonu konuşuyor olacağız. Çünkü şu ana kadar bizim enflasyonumuz hep arz yönlü şoklarda, yani arz enflasyonuydu. Şimdi belki kulağa biraz ilginç gelecek ama özellikle Akdeniz bölgesindeki e, ithal vatandaşlardan dolayı biz yavaş yavaş talep enflasyonu da görmeye başlayacağız. Gıda fiyatlarında, kahverengi eşyada, beyaz eşyada, barınma tarafında, giyinme tarafında. Belki denilebilir hani çok az miktarda e, ithal vatandaş geliyor ama e, bunların sayısının artma potansiyeli Rusya-Ukrayna savaşından dolayı fazla olması eşittir enflasyon. Zaten biz bu enflasyonu e, Rusya tarafında ihracatta görüyor muyduk? Yaz döneminde iyi sebze meyve yenilemiyordu. Neden? Çünkü Rusya'ya gidiyordu. E ben de ülkemde daha pahalı, daha kötüsünü alıyordum. Dolayısıyla şimdi bu noktadan sonra talep yönlü enflasyon da devreye girecek. İthal vatandaşlardan kaynaklı olarak bu da enflasyon sarmalını o kavurucu modda devam ettirmeyi sürdürüyor. Peki buna karşı çözüm ne? Çözüm bende değil. Yani ilk etapta çözüm Merkez Bankası'nda faiz indirmemesiydi. Dikkat ederseniz ısrarla aynı şeyi söylüyorum. Merkez Bankası'nda bir faiz artışı beklemeyin. Merkez Bankası faiz indirmek için ilk çeyrekte ara verdi. Faiz artışı yapmak için değil. Ve her toplantıda ben Merkez Bankası'nda beklenmedik bir şekilde siyah kuğu olacağını düşünüyorum. Yani bu siyah kuğuda ani bir faiz indirimi. Ekonomik aktivitenin canlanması için.
Kredi maliyetlerinin düşmesi için. Hoş tabii kredi maliyeti, Merkez Bankası faiz indirdiği zaman da kredi maliyeti düşecek mi? Düşmeyecek. Ama orada bir sinyal etkisi var. Kuvvetle muhtemel on ikiye kadar bir hareket alanı olur diye düşünüyorum Merkez Bankası'nın.
Bu da esasında zaten geçen hafta dediğiniz gibi enflasyonda baz etkisini unutmamıza sebep oluyor.
Kesinlikle baz etkisini devreden çıkarıyor. Çünkü bir de işin ilk altı aylık dönemdeki enflasyon dikkate alınca, alındığı zaman da biz şu tartışmaları daha e, hararetli yapıyor olacağız veyahut da izliyor olacağız. Asgari ücrete zam gelecek mi? Çünkü e, hükümetin genel politikası e, çalışanları enflasyona karşı maaş tarafında ezdirmemek olduğundan dolayı acaba asgari ücrete zam gelir mi gelmez mi Temmuz döneminde veyahut da yaz dönemleri diyelim. E, yaz dönemlerinde böyle bir ayarlama geldiği zaman da bu enflasyonu maliyet tarafında, işverenler tarafında yukarı çekeceğinden dolayı fiyatlara bir etap daha çok gelecek. Dolayısıyla bu da işin ilginç bir noktası e, olacak ama e, enflasyonda tüm yollar e, karanlık tarafa doğru çıkıyor.
Maalesef. Peki Tuğberk Bey, Fed'e uzanacak olursak geçen haftanın gündemi Fed'di. Bir Fed fırtınası yaşandı. Fed'in verdiği mesajları nasıl algılıyorsunuz? Fed'in açıklamasının, Powell'ın açıklamalarının hemen ardından sıfır yetmiş beş masadan kalkmış gibi bir hissiyat oluştu piyasalarda. Piyasalar ona göre ilk tepkilerini verdi. Bundan sonra piyasalarda ne beklemeliyiz? Nasıl bir mod hakim olacak?
Şimdi Fed tarafında yetmiş beş masadan kalktı mı? Kalkmadı. O Fed, e, Powell'ın açıklaması biraz yanlış demeyeyim de e, farklı bir şekilde piyasa tarafından yorumlandı. Fed üyelerinden gelen açıklamalarda işte Cuma akşamı ne dendi? yetmiş beş baz puan hala ihtimal dahilinde. Şimdi burada asıl şunu sormamız lazım. Amerika'da enflasyon şu anda sekiz buçuk seviyesinde. İşte yüzde sekizlerde dengelenen bir enflasyon var. Fed elli elli arttırdığı zaman da bile hızlı bir tempoda doğal faiz oranı iki buçuk seviyesi deniyor. E, enflasyon sekiz, hadi indirelim. yedi, altı, beş, dörde indirdik. Yine enflasyonun altında bir faiz var. Bu Avrupa Merkez Bankası için de öyle. Avrupa Merkez Bankası'nda da e, bu yıl faiz arttırması zor. iki bin yirmi üç yılında arttırsa bile bir yirmi beşe çekecek. E, kıta Avrupa'sında enflasyonu genellediğinizde yüzde altı ile yüzde on arasında değişen bir enflasyon var. Yine faiz enflasyon altında oluyor. Şimdi burada Fed enflasyonun altında e, bir faiz ayarlayarak stagflasyon, durgunluğu ortadan kaldırmak istiyor.
Ve bir de bu bilançoyu daraltırken şöyle bir yıkıcı etki de e, olmayacak. E, dokuz trilyon dolardan hop dört trilyon dolara düştü. Yok. Milattan önce, milattan sonra. Covid'den önce, Covid'den sonra. Kesinlikle finansal dinamiklerde Covid'den öncesine dönülmeyecek. Bu çok net. E, o zaman Fed bilanço daraltmayla aslında ne mesaj veriyor? Ben dokuz trilyon doların üzerine bilançoyu yükseltmiyorum. Böylelikle parasal genişleme yapmıyorum. Enflasyonu kontrol altına almak istiyorum. Aslında bir nevi ilave faiz artışı yapıyorum e, diyor. Ama bütün bunların unsurunda piyasa Fed tarafında rahatsız. Yani Fed fırtınası devam ediyor. Neden? Çünkü elliden senaryo yetmiş beşe ve daha sık frekansta yetmiş beşe kaydı. Bu da varlık fiyatlarında dip arayışına neden oluyor. Güçlü dolar teması ve diğer varlıklara karşı hareket.
Tuğberk Bey, haftanın sorusu olarak biraz yanıtladınız ama açmak için soruyorum. Fed yumuşak iniş mi yapacak, sert iniş mi yapacak? Bunun etkileri ne olacak?
Fed sert iniş yapamayacak. Yani bir Ben Bernanke iki bin on üç dejavusu yaşanacak mı? Yaşanmayacak. Fed yumuşak iniş yapacak. Ama işte burada unsur şu. Dolar endeksi. Güçlü dolar, zayıf euro hikayesi. Dolar ve diğer para birimleri, dolar veyahut da diğer varlıklara karşı harekette ne olacak? Şimdi e, dolar endeksinde e, uzun dönemli dipte yetmişler, yukarıda yüz altmış beşlerden bir Fibonacci bakıldığı zaman da yüz altı nokta altı seviyesi var. Dolar endeksinin kritik seviyesi yukarıda veyahut da trend değiştirici hareket yüz altı nokta altı seviyesi. Amerikan on yıllığı. Geriye döndüğümüzde işte o, e, üç yirmi dört, üç yirmi altı var. Zaten üç on dört, üç on beş bölgeleri görüldü. Şimdi bir etap daha piyasanın bu riskten kaçış modu devam edince üç yirmi dört, üç yirmi altıya kadar, e, devam edecek bir, e, hareket. Euro dolar, e, şimdi iki bin on yedi dibi var bir sıfır üç kırk bir. İlk etapta oralar dip seviye. Endeksler dip arıyor. S and P beş yüz. Enflasyona karşı korumadı. S and P'nin dibi neresi? altı yüz on günlük basit hareketli ortalama, e, var. üç bin sekiz yüz altmış beş altmış altılardan geçiyor. Bu bir tek, e, iki bin on sekizde ve iki bin on dokuzun sonu iki bin yirmi o meşhur Covid hareketi esnasında kırılmıştı. iki bin yirmiden sonra o ortalamanın üzerinde hep kaldı. S and P'nin dibi de orası. Ons altın evet biraz toparlıyor. E, Fed elli yetmiş beş, e, dinamiklerinde. Orada da referansım yüz kırk dört günlük basit hareketli, e, ortalama, e, bin sekiz yüz altmış beşlere geliyor. Onun üzerinde kalırsa belki bir bin dokuz yüz bin dokuz yüz beş hareketi denilebilir ama şu anki dinamiklerle, yani haftadan haftaya değişen dinamiklerde her yukarı yönlü harekette ons altında, e, satış imkanı.
Peki haftanın sözü olarak yine Fed'den devam ediyorum. Kashkari'nin bir sözünü sormak istiyorum size. Tedarik zincirlerindeki bozulma resesyona neden olabilir. Amerika'da resesyon riski ciddi bir şekilde tartışılmaya başlandı, değil mi?
Kesinlikle. Zaten şunu sormak gerekiyor Sinan Bey. Hep söylediğimiz şekilde benim kıta e, ötesinden Amerikan ekonomisinde gördüğüm yüzde sekizlik enflasyona karşı Fed neden çok sert şekilde faiz arttırmıyor? İşte bu faiz arttırmamasının nedeni stagflasyona, resesyona neden olmamak anlamıyla. Çünkü dokuz trilyon dolarlık e, bilanço tamam Haziran ayında azaltılmaya başlayacak ama öyle e, bir anda trilyon trilyon azaltıp dokuzdan sekiz, yedi, altı, beş, dört hop ben şu anda Covid dönemine, Covid öncesi döneme geldim. dört trilyon dolar bilançom var. Bundan sonra para arzı arttırma yok. Hayır. Eğer e, ekonomik aktivitede bir durgunluk olduğu zaman da biz iki bin yirmi üç yılında Fed'den bilanço genişleyici adımlarda görüyor olacağız. Şu anki dinamiklerde Fed sadece bilançonun genişlemesini durduruyor. Art, indirmek tarafında çok gönüllü hareket etmiyor. Bu da neden? Faiz artışları yaparken ekonomik aktiviteye zarar verebilirim. Zararı az miktarda tutup hemen bir manevra alanı yaratıp ekonomik aktiviteyi desteklemek. Tedarik zinciri. Amerikalı ne diyor? Rusya-Ukrayna savaşı emtia fiyatını yukarıya çekiyor. Emtia fiyatı yukarıya gittiği zaman da ben enflasyon olarak bundan şok yiyorum. Amerika yiyor, Japonya yiyor, Türkiye yiyor, e, Avrupa yiyor. Dolayısıyla kendi iç dinamiklerinden ziyade bu tedarik zincirlerindeki bozulma ve buna bir de ilave olarak e, Çin'in sıfır Covid vaka politikası da çok önemli. Çünkü P M I verileri çakılıyor. Ekonomik aktivitelerinde yavaşlama var. O sert, e, agresif sıfır e, Covid vaka politikası devam ettiği sürece emtia. Zaten şöyle bir unsur var. Dolara karşı diğer varlıklar hangisi seni enflasyona karşı koruyacak? Burada emtia seni koruyacak. Ya ister ekran tarafında istersen de fiziki olarak e, emtia aldığında.
Haftanın varlığı olarak dolara karşı hangi varlıklar daha fazlasıyla ön planda?
Şimdi Fed'in politikası ve yetmiş beşteki belirsizlikten dolayı güçlü dolar teması devam ediyor. Yani bundan sonra e, varlık dağılımında tercih şöyle. Dolar ve diğerleri. Dolara karşı S and P, dolara karşı tahvil, dolara karşı kripto varlıklar, dolara karşı Amerikan hisse senetleri, dolara karşı gelişmekte olan ülkelerin endeksleri. Şimdi burada Piyasa Fed'in belirsizliğinde dolar endeksini yukarı yönlü çekmeye devam edecek mi? yüz altı altı kritik seviye ki kuvvetle muhtemel e, Putin'in açıklamalarıyla bu emtia şokunun devam edeceği, bu enflasyonu tetikleyecek, Fed buna bağlı olarak da faiz artış temposunu hızlandıracak. Amerikan on yıllığı yukarı, dolar endeksi yukarı, Amerikan endeksleri aşağı, dünyadaki risk algısı negatif riskten kaçış modu devam ediyor olacak. Şimdi dolara karşı kripto varlık seni koruyor mu? Bitcoin korumuyor. Şu anda e, otuz üç bin beş yüz otuz dört binlerde bir denge arayışı var ama hani e, grafikteki e, dipler neresi? otuz iki bin otuz üç bin Bitcoin için şu anda dip gözüküyor. Kripto varlık seni korumuyor. Endeks koruyor mu? S and P beş yüz endeksi, Russell, Nasdaq, Amerikan endeksleri, DAX, F T S E koruyor mu? Korumuyor. E, tahvil hazine kağıtlarına baktığın zaman da koruyor mu? Korumuyor. Şu anda dünyada tema enflasyon ya ve bu enflasyonun da ana dinamiği gıda şokları, tedarik zinciri ve emtia. Bu emtia devam ettiği zaman da emtia odaklı e, fonlar, emtia hisse senetleri, işte tarım odaklı, gıda üreticileri, gübre üretici, üreticileri, e, zirai tarım üreti, e, zirai tarım ilacı üretici firmalar veya bu enflasyon emtia temasına devam edeceğinden dolayı hisse senetleri tarafında zincir marketler, enflasyona karşı satışlarını arttırabilen, enflasyona e, karşı net karını arttırabilen. Dünyada şu anda Bangladeş'te neden deli gibi silo talebi var ve Türkiye'den ciddi anlamda bir ihracat yapılıyor. Ciddi anlamda e, hububat stoklanıyor. Ya fiziki olarak bu e, emtia stoklanacak, oradan bir e, ticaret yapılacak veyahut da ekran tarafında, yani dijital tarafta bu emtia tarafında varlıklara yatırım yapılacak veyahut da fiziki olarak gidilecek, bunun ticareti yapılacak. Yani dolara karşı şu anda koruyabilecek unsur fiziki mal. Finansal varlıklar içinde de bu emtia tarafında ön plana çıkıyor.
Peki Tuğberk Bey, kapamadan önce son olarak Türkiye tarafına bakacak olursak, her hafta konuşuyoruz gerçi, e, şu an için bir değişiklik gözükmüyor dolar T L tarafında ama ben yine de sormuş olayım. Çok fazlasıyla kur baskısı da tartışılıyor, rezervler de tartışılıyor. Önümüzdeki sürece ilişkin olarak kur, dolar T L bu seviyelerde tutulmaz mı, tutulur mu, tutulmaz mı tartışılıyor. Siz nasıl görüyorsunuz dolar T L'yi ve buna paralel olarak Borsa İstanbul'da geçtiğimiz aylarda, haftalarda hızlı bir yükseliş yaşanmıştı. Borsa İstanbul'da dahil olan birçok yatırımcı vardı ve uzunca bir süre hiç görmedikleri karları görüyor oldular orada.
Evet.
Getirileri gör-, görüyor oldular orada. Ancak son birkaç haftaya baktığımızda durağan bir seyir, iki bin beş yüzün altında sıkışmış gibi gözüken bir seyire hapsolmuş durumda. Borsa İstanbul tekrar yönünü yukarı doğru çevirecek mi? Siz nasıl görüyorsunuz?
Şimdi aslında dolar Türk lirasında şunu sormak lazım. Göreceli iyi miyiz? Evet iyiyiz. Şimdi kulağa ilginç geliyor. Nasıl iyiyiz? Türk lirası çok değer kaybetmedi. Fed fırtınası kopuyor. Dolar endeksi yüz dördün üzerine çıkmış. Amerikan on yıllığı üç on beş seviyelerinde fırtına kopuyor. Dolar Türk lirası on dört seksen beş on dört doksan beş bandındaydı. Hani biraz yukarı yönlü hareket etti. Şimdi o, e, yirmi Aralık zirvesi, sonra o gördüğü on yirmi beş, e, diplerinden bir Fibonacci alındığı zaman da hani band seviyeyi on dört otuz beş ile on beş altmış beş seviyesi arasında, e, devam ediyor. Yani bu band içinde yukarı yönlü hareketlerle salınma devam edecek. Şimdi piyasanın referansı artık on beş psikolojik seviyesi. Kuvvetle muhtemel önümüzdeki hafta bu Putin'in açıklamalarına bağlı veyahut da Fed'deki yetmiş beş, e, senaryosu daha güçlendiği zaman da bizim yeni normalimiz on beş ve üzerindeki fiyatlama olacak. Ve ısrarla aynı şeyi söylüyorum. Söylemeye devam edeceğim. Minimum yüzde bir ile yüzde üç olarak Türk lirasının değer kaybedilmesine izin verilecek, yönetilebilir, yönlendirilebilir kur devam edecek. Borsa İstanbul yine göreceli iyi miyiz? İyiyiz. S and P çakılıyor, Nasdaq, e, günlük yüzde beşlere yakın değer kaybediyor. Borsa İstanbul'a bakıyoruz, iki bin dört yüz seviyesinin üzerinde kalıyoruz. Sert fiyatlama gelmiyor. Bunun nedeni de ne? Garanti. Garantinin, e, gönüllü pay alım teklifi fiyatı on beşte olduğundan dolayı garantiye satış gelmiyor. Yani garanti tarafında bir call opsiyonu var. Garanti düşse bile herkes, e, düştüğünden dolayı, e, diyelim ki on dörde düştü. Fiyat, alım fiyatı on beşte olduğundan dolayı doğal bir talep yaratacak. Garantiyi yukarıya çekecek. Endeks matematiğinde, e, Erdemir'den sonra ağırlık garantide olduğundan dolayı banka tarafındaki bu endeksin daha sert satış yemesini doğal bir şekilde engelliyor. Aslında Garanti B B V A on beş ile kötü bir fiyat belirleyip endeksin ne çok yükselmesini ne çok düşmesini, e, sağlıyor. Kötü bir fiyattan kilitledi. E, dolayısıyla bundan dolayı, e, düşmüyoruz. Hani S and P'nin dibi o altı yüz on günlük ortalama, e, üç bin sekiz yüz altmış beş altmış altılarda ben bir taban oluşumu olacağını düşünüyorum. Orası dengelendiği zaman da biz Borsa İstanbul'da tekrar iki bin altı yüz elli iki bin yedi yüz elli bölgesine doğru bankalarla olabilecek bir hareket bekliyorum. Garanti tarafı neden önemli? Ben de, e, izleyenlere sorayım. Elinizde şu anda garanti olsa zaten spot fiyat on beşte, gönüllü pay alım teklifi on beşte, siz olsanız satar mısınız, satmaz mısınız?
Takip etmeye devam edeceğiz. Tuğberk Bey, çok teşekkür ederim.
Evet.
İyi haftalar diliyorum size.
Ben teşekkür ederim. Herkese sağlıklı bir hafta dilerim.